Tamam, devam edelim. Sıradaki sihirli çakıl taşı. Sanırım şuydu. Açalım. İki küçük koyalım bundan. Bir. İki. Sonuncusu da bir küçük gökkuşağı tanecikleri. Bundan bir kaşık koyalım. Acaba bu görev kaç gün sürecek? Atalım şöyle. Şimdi bunların hepsini yaptığımıza göre bunu orada üstüme sıkayım. Çalkalayayım bunu orada üstüme sıkacağım sanırım. Ve sonra da bakalım elementim belirlenecek. Acaba ne element alacağım? Çalkalayayım. Ay. Aşırı iyi. Şimdi bunları götüreyim. Cebime koyayım, götüreyim. Götüreyim ya şunu arkadaşlar. Ay, elementimi merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Bunu da elimde götüreceğim. Şimdi gidiyorum.
Gel.
İksiri hazırladım.
Tamam.
Durun, malzemelerimizi verelim.
Malzemeleri. Bu malzemeleri geri peri liderliğine götüreceğim.
Tamam. Sıkayım da bakayım neye değişecek. Bolca sıkayım mı?
Bilmem. İstediğin kadar sık.
Tamam. Sıkıyorum şöyle. Oh.
Elementler gerçekleşti mi? Elementler belirlendi mi? Hı. Senin elementin hava ve su.
Nasıl oluyor? İki tane mi oluyor?
Evet. Mesela benimkisi toprak ve ateş.
Tamam.
Beni acil peri liderliğe çağırıp gitmem lazım.
Acaba yağmur yağdırabilir miyim? Yağmur yağıyor. Olamaz. Yağdırıyorum. Yağıyor hala. Ya. Ah! Olamaz, yağmur yağıyor. Ah! Ben bir de hava elementiydim değil mi? O zaman havayı yağmurlu yapayım.